Bu kez Lübnan'ın Trablus kentine gideceğiz. Sizi yetmiş yedi yaşındaki terzi Adnan Katami ile tanıştıracağız. Geleneksel Lübnan kıyafetleri diken Adnan Usta hala kömürle çalışan ütü kullanıyor. Özel günlerde tercih edilen bu kıyafetlerse folklor gösterilerinin de olmazsa olmazı.
Burası Lübnan'ın Trablus şehrindeki Tarihi Terziler Hanı. Buradaki tüm dükkanlar nesilden nesile geleneksel işçiliği yaşatan ustalara ev sahipliği yapıyor. yetmiş yedi yaşındaki terzi Adnan Usta da onlardan biri. İlerleyen yaşına rağmen her gün bu dükkana gelerek çocukluğundan beri gönül verdiği mesleğini sürdürüyor. Adnan Usta'nın kendisi gibi kullandığı eşyaları da gün görmüş ve yaşlanmış. Elektrikler kesildiğinde elbiseleri ütülemek için hala kömürle çalışan ütüyü kullanıyor.
منشعل كيف بده يشعل نار الفحم الواحد أو كذا، متى ما انشعلت هذا منسكرها، مننصب المتصفى اللي فتحة من ورا إذا كذا هذا وبنكوي فيها.
Kömürü ütünün içine koyup yakıyorduk. Aynen sıradan insanların evde sobalarına kömür koyması gibi ütüyü kömürle çalıştırırdık. Tamamen yandığında da söndürüp yanma sonucunda ortaya çıkan külleri içeriden alıp temizlerdik.
عملك طيلة
Ve artık ütülemeye hazır hale gelirdi. İşte o ütü de tam şurada.
أحداث لما كان ما في كهرباء ولا في.
İç savaş yıllarında elektrikler hep kesikti.
منشعل كيف بده يشعل نار الفحم الواحد أو الكذا، متى ما انشعلت هذا منسكرها.
Elbiseleri ütülemek için de kömür kullanmak zorunda kaldık.
Adnan Usta dükkanında kadın, erkek, çocuk herkese ve her yaşa göre geleneksel tarzda elbise dikiyor. Bu dükkanda aynı zamanda Lübnan'ın geleneksel kıyafetlerini bir arada görmek mümkün. Ancak değişen zamanla birlikte bu kıyafetler artık günlük hayattan çok özel günlerde tercih ediliyor. Dükkandaki geleneksel kıyafetler arasında farklı desen işlemeleriyle şalvarlar öne çıkıyor. Adnan Usta ve oğlu Munip, şehirde de diktikleri bu renkli şalvarlarla biliniyor. Öyle ki folklorik gösteriler ya da kutlamalarda kıyafet temini için ilk akla gelen Katami ailesinin dükkanı oluyor.
مرحلة تصنيع الشروال ببلش بالتفصيل.
Önce kumaşın ölçülerini ortaya koymak gerekiyor.
بتفصل القماش، من بعد القماش في عندك درز خياطة، فينا نعمله مطرز، فينا نعمله سادة بلا تطريز، كوي.
Ardından gerekli kesme ve örme işlemleri başlıyor. Ardından kumaş üzerine desen işleme safhası var. Tabi arzu edilirse sade yapıyoruz. Son olarak da kumaşı dikiyor ve ütülüyoruz.
من بعد الكوي
Hepsi bu kadar. Şalvarınız hazır oldu bile.
يا صاحبه خلص يعني بيكون الشروال.